Merhaba sevgili hanımlar, Örgücü Kadın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Mavi bir ip kullanıyorum bugün hanımlar. İpimin renk numarası 514 numara. 514 numara ipimin renk numarası. 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Şahane bir model anlatacağım. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği harika bir model. Hem kolay hem hızlı ilerleyebilen bir model hem de şık bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincir çekmeye başlıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ve katlarından oluşuyor hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Bir de zincirimiz olacak 5. Bakın 1, 2, 3. Buradaki zincirimiz de trabzan sayıldığı için şöyle tek tek batıp trabzan öreceğiz. Zincirlerimize tek tek batıp sıra sonuna kadar bu şekilde trabzanlarımı öreceğim hanımlar. Ben trabzanlarımı örerken siz kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Trabzanlarımı yaptım. Bir zincir çekip dönüyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle sık iğne.
Şöyle tek tek trabzanların tepesine batıyorum. Sık iğne örüyorum. Bir sıra sık iğne hanımlar. Bu modelden ne yapabilirsiniz onu da size anlatayım hanımlar. Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz. Çok amaçlı bir örgü modeli hanımlar. Bu şekilde tek tek trabzanlarımızın tepesine batıp sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Sık iğnelerimi bitirdim. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle 1 2 3 tane trabzan şöyle yan yana. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 tane boş bırakıyorum, atlıyorum, üçüncüye batıyorum. 1 2 3 3 tane trabzan. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 tane boş bırakıyorum, üçüncüye batıyorum. 1 2 3 1 2 zincir, 1 2 boş bırakıyorum, üçüncüye batıyorum. 1 2 3 1 2 zincir çektim. 1 2 tane boş bırakıyorum, üçüncüye batıyorum. 1 2 3 1 2 zincir, 1 2 üçüncüye batıyorum. 1 2 3. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Bakın ilk başta bir zincir, 3 tane trabzan. Sonunda yine 1 2 zincir çektim. 1 2 boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. 1 2 3 ve 4. Zaten 5 5 yapınca bu şekil çıkıyor hanımlar. Şöyle sadece kenardakiler 4 tane.
Bir zincir ve dönüyorum. Önümdeki ilk trabzanın tepesine sık iğne, şöyle tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum, sık iğne. Zincirimin içine girdim, 1 2 tane sık iğne, trabzanın tepesine battım, 1 2 3, zincirin içine 1 2, trabzanların tepesine şöyle 3 tane sık iğne, zincirin içine 1 2. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sık iğne sıramı tamamladım. Sıra sonuna geldim. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Zincirim değil hanımlar. Zincir değil, yanındaki bakın şu trabzanın beline giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 kapattım. İpimi doladım. Sonra bakın şuna değil, buradaki sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle ikili bir trabzan, ipimi doluyorum. Ortadaki değil, sonuncu trabzanın beline. Önce bir, sonra 2, 2 kapatıyorum. 1, 2 zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanın beline giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 kapatıyorum. İpimi doladım. Bakın şu trabzanın tepesine gelen sık iğnenin içine batıyorum. Bir tane ikili trabzan. İpimi doluyorum. Sonuncu trabzanın beline. Bakın sonuncunun beline. Önce bir, sonra 2, 2 kapatıyorum. 1, 2 zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanın beline giriyorum. Şöyle üçlü bir trabzan, ipimi doladım. Bakın ortadaki trabzanın tepesine gelen sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle ikili bir trabzan, ipimi doluyorum. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 kapatıyorum. 1, 2 zincir, ipimi doladım. İlk trabzanın beline. Önce bir, sonra 2, 2 kapattım. Ortadaki trabzanın tepesine batıyorum sık iğnenin içine. Şöyle ikili bir trabzan, ipimi doladım. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. 2, şöyle üçlü bir trabzan. 1, 2 zincir, ilk trabzanın beline giriyorum.
Önce bir, sonra 2, 2 kapatıyorum. İpimi doluyorum. Ortadaki trabzanın tepesindeki sık iğneye batıyorum. İkili bir trabzan. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. Şöyle üçlü bir trabzan. 1, 2 zincir ve bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar devam ediyoruz hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. 1, 2 zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanımın beline giriyorum. Önce 1, 2, 2 kapattım. İpimi doluyorum. Bakın şunun ortadaki trabzanın tepesine gelen sık iğneye battım. Bir tane trabzan, ipimi doluyorum. Bakın üçüncüye, son değil. Üçüncü trabzanın şöyle beline giriyorum. İpimi doluyorum ve son sık iğneme batıyorum. Tepedeki şöyle ikili trabzan. Bir zincir ve dönüyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Burada sadece kenarda 4 tane trabzanımız var. 1, 2. Trabzanın tepesine battım. 1, 2, 3. Her sırada modelimizin arka yüzünde sık iğne geçiyoruz hanımlar. Her sırada arka yüzü sırası sık iğne sırasıdır. Zincirlerin içine 2 tane sık iğne, trabzanlarımızın tepesine tek tek batıyoruz. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sık iğne sıramı tamamladım. 1, 2, 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Bakın şöyle dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Dibinde değil bir sonrakine batıyorum. Zincirim de var. İkili trabzan, ipimi doluyorum. Ortadaki trabzanın, bakın şu trabzanın beline giriyorum. Önce 2 şöyle kapattım. Sonra bakın trabzanın tepesine gelen sık iğnenin içine batıyorum. İkili trabzan. 1, 2 zincir, ipimi doluyorum. Bakın kenardaki trabzanın tepesine gelen sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle ikili trabzan. İpimi doluyorum. Trabzanımın beline giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 kapatıyorum. İpimi doladım. Trabzanın tepesine gelen sık iğnenin içine batıyorum. İkili trabzan. 1, 2 zincir. Bakın trabzanın tepesine gelen 1, 2, 3. Sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle trabzan, ipimi doluyorum. Ortadaki trabzanın beline giriyorum.
Önce bir, sonra 2, 2 kapatıyorum. İpimi doluyorum. Bakın trabzanın tepesine gelen sık iğnenin içine batıyorum. İkili trabzan, 1 2 zincir. Trabzanın tepesine gelen 1 2 üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan ipimi doluyorum. Ortadaki trabzanın beline giriyoruz. Önce bir, sonra 2 2 kapatıyorum. Trabzanın tepesine gelen sık iğnenin içine batıyorum. İkili trabzan. 1 2 zincir. Trabzanın tepesindeki sık iğneye ikili trabzan. İpimi doluyorum. Ortadaki trabzanın beline giriyorum. Önce bir, sonra 2 2 kapatıyorum. Ve trabzanın tepesine gelen trabzana şöyle trabzan. Bu şekilde bu sıramı da tamamlayıp geliyorum. Arka yüzünde yine sık iğne yapacağız hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. İlk trabzanın tepesine trabzan. Ortadaki ikinci trabzanın beline giriyorum. Şöyle yine trabzan. İpimi doluyorum. Burada tepeye yine bitişte iki tane trabzan yapıyoruz. Burada 4 tane trabzanımız var ya hanımlar. Bir zincir ve dönüyorum. Sık iğne sırası. Tek tek tepeye batıyorum. Sık iğne örüyorum. 1 2 1 2 3 1 2. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıramı tamamladım. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Modelimizin ön yüzüne geldik. İpimi doluyorum. Bakın ilk değil, zincirimiz değil. Bakın şuradaki trabzanın beline giriyorum. Bir trabzan ipimi doluyorum. Tepeye batıyorum. Şöyle ikili trabzan ipimi doluyorum. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. 1 2 zincir ipimi doluyorum. İlk trabzanımın beline giriyorum. Önce 1 2 2 aldım. Ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan. Trabzanın beline giriyorum. Üçlü bir trabzan, 2 zincir. Trabzanın beline giriyorum. İpimi doluyorum. Bakın tepedeki sık iğnenin içine ikili trabzan. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. Trabzan. 1 2 zincir. Trabzanın beline giriyorum. Trabzan. Trabzanın tepesindeki sık iğneye battım. İkili trabzan. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. Üçlü trabzan hanımlar.
Bu şekilde sıramı tamamlayıp arkadaki sık iğneyi örüp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sık iğne sıramı tamamladım. 3 tane zincirimi çektim, ipimi doladım. Bakın dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle ikili trabzan, ipimi doluyorum. Ortadaki trabzana bakın. Şu zincirimizi saymıyoruz. Şu ortadaki trabzanın beline giriyorum. Şöyle üçlü bir trabzan. Kenardaki trabzanın tepesine trabzan. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle ikili trabzan, ortadaki trabzanın beline giriyorum. Üçlü bir trabzan, trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan, 1 2 zincir. Bakın üçüncü sık iğneme batıyorum, trabzan. Ortadaki trabzanın beline giriyorum. Trabzan. Sonuncu sık iğneme batıyorum, trabzan. 1 2 zincir. Bakın tepeye batıyorum. İkili trabzan, ipimi doluyorum, beline batıyorum. Ortadaki trabzanın beline şöyle üçlü bir trabzan. Tepeye ikili trabzan. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Ben birkaç model daha yapayım. Modelim tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şahane bir model. Çok kolay, çok çabuk ilerleyebilen bir model. Sık iğne olduğuna bakmayın. Gerçekten çok hızlı ilerleyebilen bir modeldir hanımlar. Ve çok şık, zarif bir model. Modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.